İngilizler bin yedi yüz onlu yıllarda, ki bu on sekizinci asır oluyor değil mi? Yanlış anlatmayalım. İşte o asırda İslam dünyasında fitneyi başlatmak üzere bilhassa İstanbul'a, Bursa'ya, rivayetlere göre Kayseri'deki medreselere çocuklar gönderiyorlar. Bu çocuklar yeni yeni altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında akıl baliğ olmamış insanlar. Osmanlı'nın medreselerinde eğitim görüyorlar. Bunu Hamper kendi hatıratında anlatıyor. Yani bize ait bir ifade değil bu. Ve bunlar öğrendikleri ilimler, Kur'an ilmi, fıkıh ilmi, hadis ilmi, tefsir ilmi, kısaca İslam tarihi. Öğrendikleri ilimler bunlardan ibaret. Yetişiyorlar. Artık bu altı sene olur, yedi sene olur. Bir tahsil gördükten sonra memleketleri İngiltere'ye dönüyorlar. Döndüklerinde bu insanlar Sömürge Bakanlığı'nın talimatıyla İslam dünyasının ortası olan Orta Doğu dediğimiz merkeze gönderiliyorlar. Yaptıkları iş arkadaşlar, şurada anlatacağım hususlar. Burada kendilerine öğretilen bir, Sünni ve Şii düşmanlığı türetip Müslümanları savaştırmak, birbirine katmak. İki, Müslümanların cehalet ve bilgisizliğini korumak, her türlü eğitim ve öğretim merkezli kurumları önünü kesmek. Yani bu tip bir tavsiyeler. Üç, tembelliği teşvik etmek, çalışkanlığa mani olmak üzere bir düşünce geliştirmek, Sultan yeryüzünde Allah'ın gölgesidir gibi hadislerden yararlanarak zorba, zalim ve kendini düşünen padişah ve hükümdarların hakimiyetini ispat etmek veya Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Emevi ve Abbasi halifelerinin zorla kılıç zoruyla hükümdarlığı ele geçirdiğini ilan etmek. İçki, kumar, fesat ve fuhuş yaymak ve domuz eti yemeyi teşvik etmek. Bir şey hatırlattı mı size bu? Nereyi hatırlattı? Hangi günü hatırlattı? Hangi günü hatırlattı? Şeriatı getireceğiz diyenleri hatırlatmadı mı? Allah